Evet arkadaşlar, bugün size kefirden bahsedeceğiz. Kefir mayalamasından anlatacağız. Kefirin faydalarından bahsedeceğiz. Kefir Orta Asya'dan Türkiye'ye intikal etmiş bir üründür ve gerçekten sağlığımız açısından çok faydalı bir üründür. Özellikle kolesterolün düşürülmesinde, tansiyonun dengelenmesinde, enerji vermesinde, kronik yorgunlukta, uyku sorunu çekenlerde, kan şekerinin düşmesinde, kalp rahatsızlıklarında ve kilo vermede çok kullanılan bir üründür. 100 faydasından aşağıdaki açıklamalarda yazacağım. Şu anda kefirin mayalanmasından bahsedeyim. Evet, önce kefir mayası nedir? Kefir mayasını nereden bulabiliriz? Kefir mayasını arkadaşlar üniversitelerden alabilirsiniz. Doğal ürün satan yerlerden ve internetten getirtebiliyorsunuz. Tahminim 20 ile 25 lira üzeri bir fiyat vardır arkadaşlar. Öncelikle cam kavanozumuzun içerisine mayamızı koymadan önce sütten bahsedeyim. Çiğ süt veya pişmiş süt hiç fark etmez. Oda sıcaklığında olması önemli. Soğuk olmaması lazım. Biz süt kabına sütü çiğ yapacağız. Siz pişirerek de yapabilirsiniz ama oda sıcaklığına gelmesi gerekir. Kefir mayasını nerede saklarız? Kefir mayasını bir su içerisinde videomuzun sonunda göreceksiniz. Koyup buzdolabında saklayacağız. Bu kefir arkadaşlar büyüyebilir. Bir tane almanız yeterli. Kendi kendine büyüyor. Hatta bölünme yapar. Bu komşularınıza da verebilirsiniz. Sadece kefiri öldürmememiz önemli. Özellikle kaşık kullandım. Metal kaşık bilerek yaptım. Metal kaşık arkadaşlar uzun süre metalde maruz bırakmayın. Şimdi de nerede sakladığımı da söyleyeyim. Ben küçük kaplarda saklıyorum. Yarım litre geçmiyor. Ayrıca kefirimizi yaptığımızda bir gün buzdolabında biz mayayı çıkardıktan sonra saklarsak arkadaşlar çok güzel lezzet elde ediyoruz. Evet, sütü bir kaba, şu anda cam bir kabımıza boşaltıyoruz. Çok basit. Bu işlemi yaptıktan sonra mayamızı içine atacağız. Sadece bu arkadaşlar. Burada dikkat etmemiz gereken en önemli şeylerden birisi mayalanmanın 24 saat süreyle devam etmesidir. Bu süre içerisinde herhangi bir sallanma, çarpılma yapmayın. Mayayı hareket etmemesi lazım. Burada mayamızı içine attıktan sonra arkadaşlar önemli şeylerden birisi de bu mayanın tutmaması arkadaşlar. Tutmamasının sebeplerinden birisi kapağı sıkı sıkı kapalıysa kesinlikle burada mayalanma olmuyor arkadaşlar.
Kapağını açık bırakırsanız çok iyi bir verim elde ediyoruz arkadaşlar. Burada içine bıraktık. Yine en çok dikkat edeceğimiz konu, metale çok maruz bırakmayın arkadaşlar. Metale maruz bırakırsanız kefirimizi öldürürüz. Sadece kısa bir süreliğine olabilir. Evet, dikkat edeceğimiz önemli unsurlardan bir tanesi de demin söylediğim gibi kesinlikle kapağını kapattıktan sonra sıkı sıkı kapatmıyoruz. Hava alması gerekiyor arkadaşlar ki bu mayalanma meydana gelsin. Şu anda yapılmış bir kefiri gösteriyorum size. Evet, kefir yoğurt, tam yoğurt da değil arkadaşlar, süt de değil, ortası bir şey. Bunu süzerek de kefir parçaları, maya parçaları elde edip kendiniz çoğaltabilirsiniz. Bakın bıraktığımızda zaten küçük küçük parçacıklar şeklinde de düştüğünü görüyorsunuz. Evet. Arkadaşlar bu sağlık açısından kullanırsanız gerçekten kabızlığa çok iyi geliyor kefir. Onun için bu noktada sizlere tavsiye ederim. Mutlaka bunu değerlendirin arkadaşlar. Kefirle ilgili sorularınızı da videomuzun altında yorumlara bırakabilirsiniz arkadaşlar. Burada sütün sıcaklığı arkadaşlar çok önemli. Oda sıcaklığında olmazsa mayamız tutmaz. Daha sonra bakın çok hafif kapatıyorum. Bakın bu yapılmış bir kefir tabii, size göstermek için yapmıştım. Diğer kapla birleştirdiğimde bunu buzdolabında saklayacağım arkadaşlar. Evet. Söylediğim gibi açıklamalar kısmına 100'den fazla faydasından atacağım arkadaşlar. Oradan detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Maya kendi haline durdukça büyümektedir arkadaşlar. Büyüdükçe bölünür. Bölündüğünde de bunu rahatlıkla komşularımıza da verebilir ve kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada dikkat edeceğimiz diğer konu, mayayı işlem bittikten sonra mutlaka yıkayalım arkadaşlar. Yıkadıktan sonra soğuk su. Soğuk suda arkadaşlar büyüme olmuyor, ölüm de olmuyor. Hatta bunu buzdolabında uzun süre kullanmayacaksanız dondurabilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı olmaz arkadaşlar. Dolayısıyla biz bunu son işlem bittikten sonra alıyoruz ve buzdolabında saklamak üzere bırakıyoruz. Bir sonraki mayalama işleminde kullanmak üzere. Burada ben dondurma yapmıyorum. Donmasını sağlamıyorum. Çünkü bir gün sonra yine kullanacağım. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı unutmayınız.